Matematik fen dengesini kurmak, kolay soruları kaçırmamak için stratejiler. Kolay soruları kaçırmamak için matematik fen dengesini kurmalısın. Matematiğe çok zaman ayırıp fen derslerini ihmal etmek sınavda kolay yapılabilecek fen sorularının kaçmasına sebep oluyor. Bunu dengelemek için neler yapabilirsin? 1. Dengeyi kurmalısın. Her gün sadece matematik çalışmak yerine günün belli bir kısmını fene ayırmalısın. 2 saat matematik, 1 saat fen gibi. 2. Kolay soruları kaçırmamak için neler yapabilirsin? Fenin temel, sık çıkan konularını kısa tekrarlarla sürekli taze tutmalısın. Soru çözmeden önce küçük özet notlara bakabilirsin. 3. Minimum çaba, maksimum kazanç mantığı. Sınavda fenin belli bir kısmı kolay, orta düzeydedir. Bunlar kaçırılırsa büyük kayıp olur. 4. Planlı çalışma. Haftada şu kadar fen, şu kadar matematik gibi esnek bir program yap. Matematikten kopmadan feni de böylece ihmal etme. Kısacası matematikte ilerlemek önemli ama fenin kolay sorularını yapmadan sınavda yüksek net yapmak zor. Bu yüzden fene düzenli vakit ayırmak en doğrusu.